Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahve soslu harika bir kek tarifim var. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Karıştırma kabı içerisine üç adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri alarak köpürene kadar karıştırıyorum. Ardından içerisine oda ısısında bir su bardağı su ve bir çay bardağı sıvı yağını ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarif içerisinde süt yok arkadaşlar, sadece sosunu kullanacağız. Daha sonra iki su bardağı unumu eleyerek ekliyorum. Önce bir su bardağını ve daha sonra diğerini ekliyorum. Ardından bir yemek kaşığı dolusu nişasta, iki yemek kaşığı kakao ve bir pakette kabartma tozu ekleyerek elemeye devam ediyorum. Daha sonra bu malzemeleri iyi bir şekilde mikser yardımıyla karıştırıyorum. Deneyenlerin tarifini istediği harika bir kek oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Kıvam bu şekilde arkadaşlar. Kullanacağınız kalıbı yağlayın ve kek harcının tamamını dökerek birkaç defa masaya vurun. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırının birinci rafında ortalama yirmi beş dakika kabarmasına izin verin. Kekim fırından çıktı ve kenarda beş dakika dinlendiriyorum. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. bir yemek kaşığı granül kahve, bir yemek kaşığı toz şeker ve yarım çay bardağı sıcak suyu karıştırıyorum. Sizi uğraştırmayan kahveli çok lezzetli bir kakaolu ıslak kek oluyor arkadaşlar. Lütfen sizler de bu tarifi deneyin. Üzerine bir su bardağı sütümü ekliyorum ve karıştırıyorum. Sütüm normal arkadaşlar, ısıtmadım. Buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Küçük bir emoji de olsa bırakırsanız çok mutlu olurum. Dinlenen kekin üzerine hazırlamış olduğum sosun tamamını döküyorum. Zaten hızlı bir şekilde sosu içerisine çekiyor. beş dakika kadar dinlendiriyorum ve uygun servis tabağına ters çeviriyorum. Kalıptan çok rahat bir şekilde çıkabiliyor arkadaşlar ama o esnada şarjım bittiği için çekememişim. Lütfen kusuruma bakmayın. Gönül rahatlığıyla hazırlayacağınız nefis bir tarif oluyor. Ben üzerine benmari usulü eritmiş olduğum çikolatayı ve biraz da fındık parçalarıyla süslüyorum. İsterseniz sade bırakabilirsiniz veya istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Dilimleyerek servisini geçiyorum. İçi soslu, nemli, çok lezzetli, harika bir kek oluyor arkadaşlar. Eğer daha çok ıslak bir kek istiyorsanız sos miktarını arttırabilirsiniz. Ama benim için bu kıvam ölçüsü yerinde arkadaşlar. Dokusu da bu şekilde, sizlere yakından göstermek istiyorum. Islaklığı da gayet yerinde. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.